Evet, tavşan kanı. Cemile Hanım, bir çay vereyim.
Yok istemiyorum, sağ ol.
Yemeğin yanına iyi gider. Yeni demledim. Taptaze tavşan kanı.
İstemiyorum, yemek yiyorum şu an sonra.
O zaman ben bir saat sonra çayınızı tekrar getiririm.
Ben alırım bir çay.
Yemeğin yanına çay mı içilir ya? Ne kadar saçma ya. Yemekle çay olur mu? Olmaz ya. Yemekten sonra.
Tuğba, Allah kabul etsin.
Neyi canım?
Aşure almışsın 6 tane, mahalleye dağıtacaksın herhalde.
Ay yok ya, çalışmaktan kan şekerim düştü.
Çalışmaktan. Canım okey masasındaydın, gördüm hep.
Okey nasıl kafalarına vurdum ama. Gördün mü? Ay Cemile, benim kafam hiç bu ara yerinde değil.
Ay ben biliyorum sebebini. Cenan yüzünden.
Bağırma, ne yapıyorsun? Sus.
Ha pardon, tamam. Cenan yüzünden.
Heh. Cenan değil, takma ismini kullanacaktık ya.
Ay pardon, Canan yüzünden.
Canan değil, Kenan demiştik, Kenan.
Tamam, Kenan. Kenan yüzünden. Söyle artık.
Kenan yüzünden. Çok aşık oldum.
Ya. Ne oluyor mesela?
Ne oluyor biliyor musun? Mesela onu görünce ellerim titriyor, elimin içi terliyor, böyle boğazım kuruyor, öksürüyorum, ateşim çıkıyor, yediğim hiçbir şeyden tad alamıyorum.
Lan! Domuz gribi falan mısın salak? Git test mes bir şey yaptır git.
Hayır ya, gel pozitifim.
Hadi! Ne dibime dibime giriyorsun o zaman pozitif sen?
Hayır ya, Kenan'a pozitifim. Gel Kenan'a.
<laughs> Ne kadar salağım ya.
Ve biliyor musun? O da bana aşık bence.
Nereden anladın?
Geçen gün benden tuz istedi.
<laughs> Wow. Koskoca lokantada senden tuz istedi.
Evet, benden istedi.
Nerede oturuyordun?
Karşısında.
Tuz neredeydi?
Yanımda.
E kimden isteyecek salak başka?
Hayır, öyle deme. Yanları var, sağ var, sol var, çaprazlar var, arka var ama benden istedi.
Ben bilemedim ya. Başka ne yapıyor?
Bir de mesela geçen gün çalışıyorum ya, yanımdan geçerken bana günaydın dedi.
<laughs> İnanmıyorum.
<laughs> Günaydın ne abi? Los Angeles'ta mıyız ya? Kim kime günaydın der? Adamın götünü keserler.
Ne biçim konuşuyorsun ya?
Afiyet olsun kızlar.
Sağ olun Cenan, sağ ol. Tuğba, sen de sağ ol desene. Ay şey, <laughs> bilmiyorum yani evde derdi normalde ama utandı herhalde.
Ben demiş saydım onu, tamam. Sorun yok.
Kızım niye gün sağ ol falan demiyorsun adama?
Ya insana kal geliyor, konuşamıyor Cemo.
Ah ya ayıp oldu ama böyle de.
Ay, sence o da bana aşık mıdır?
Aşkı bilemedim.
Yani aşk dediğime bakma. Hoşlanıyor mudur? Beğeniyor mudur? Farkında mıdır yani? Tanıyor mudur? Adımı biliyor mudur lan?
Ne bileyim ya, ne bileyim. Allah Allah.
Ne bileyim, bence bana bakmaz.
Bakıyor.
Kime?
Bak.
Bana mı bakıyor?
Vallahi buraya Yemin ederim sana.
Bana bakın, ne yapayım? Şöyle yemek yiyor gibi yapayım.
Doğal davran, doğal davran.
Doğal.
Doğal davran kanka. Doğal davran.
Doğal davran.
Şöyle, ayağım, şöyle sütlaç.
Sütlaç ye, ye. Geliyor. Vallahi kalktı.
Bana mı geliyor?
Geliyor.
Bana doğru mu?
Geliyor.
Getirin mi?
Doğal davran.
Doğal. Ne yapayım? Şöyle sana dur.
Doğa. Bana ne yapma, bana yapma.
Tamam. Şöyle oturayım. Tamam, doğalım.
Gel, gel, gel.
Pilav, pilav.
Geldim. Yavaş ya, hayır.
Tamam.
Tuğba.
Ne var lan? Aa, Canan aman <laughs> neydi? Kenan, Cenan.
Cenan.
Cenan. <laughs> Cenan?
<laughs> Evet, ya ben senden çok da şimdi utandım da ya.
<laughs>
Ne bileyim hani bir...
Tamam. Nasıl yapalım? Şöyle mi <laughs> Nasıl?
Ha, yok. <laughs>
Şöyle mi gelsek? <laughs> Nasıl yapalım?
Ya nasıl denir bilmedim şimdi ya.
Ne yapalım? <laughs> Canım benim.
Ya
Ne oldu ya? <laughs> Oh.
bir aşureni alabilir miyim ben ya? Vallahi utandım. Kusura bakma, aşure kalmamış. Belli ki sen <laughs> çok seviyorsun. Ondan...
Normalde kimseyle aşuremi paylaşmam da. Al senin olsun.
Ya bunun fındık fıstığını yemişsin üstünde ben. Şöyle...
Hepsini, hepsini.
Hepsinin yemişsin. Acaba sen aşure sevmiyorsun, kuru yemiş mi seviyorsun? Hep. Tamam olsun. Ben bunu aldım. Helal et. Sağ ol. Teşekkür ederim. Gerçekten kusura bakma. Sağ ol.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Ya benden aşure istedi ya. Helal lokmacı mıyım ben?
Aman bırak, sal şu adamı ya. Boş ver be. Aşk neymiş Allah aşkına.
Afiyet olsun.
Ha, sağ olun Emre Bey.
Teşekkürler Emre.
Aa Cemile, sen de sağ ol desene. Aa, sabahtan beri herkese diyordu.
Önemli değil ya, ben dedi saydım.
Aa, Cemile, aa! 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 Cemile! Cemile, şimdi anladım. Şimdi anladım. Sen ne o zaman diyorsun? Bana bak, bir de bana diyorsun ki yok artistlik yapıyorsun öyle sevme böyle. Kaç yıldır? Sus, kaç? 2,5. Ay! Çok o kadar sürüyor mu?
Sürüyor bacım, sürüyor.
Ay ne böyle koğuş ağasına bağladın ya.
Ay şuna bak. Ne konuşuyorlar acaba hararetli hararetli. Ay.
Abi tepsiyi aldım, aşure yok. Lan biri aşurenin içinden geçmiş. Nasıl ya bu aşure yokluğu bu kadar olamaz ya.
Ben de aynısını yaşadım. Tuğba Hanım'mış.
Deme ya. Tuğba Hanım, aşure yetmezse duvarda aşure yazıyor. Söküp getireyim. Onu da yersiniz. <laughs> Tatlılık olsun diye. Şaka tatlı ya. Tatlılık olsun. <laughs>
Ne gülüyorsun ya?
Ya ne bileyim.
Gülmesin ki. Ben hoşlanıyorum Allah Allah.
Ay.
Ay.
Ya ne kadar güzel yemek yiyor Yunus Emre.
Yunus Emre asla anlamaz şak. <laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim. Sen Kenan'la olsan, ben Yunus Emre'yle olsam.
Ay ne güzel olur. Dördümüz buluşuruz, aşure yeriz. Ne var ya?
Ya Tuğba demişken.
Hı. Hı. Ne oldu?
Ben Tuğba'dan acayip hoşlanıyorum ya.
Harbi mi lan?
Vallahi yıllardır asla açılamadım da uzaktan uzağa onu böyle görünce sanki böyle buram yanıyor gibi böyle bir böyle estağfurullah oluyorum.
Şu anda da mı oldu mesela?
Yok şu anki gaz var biraz.
Oğlum git konuş, kız orada.
Hayır hayır abi bana bakmaz, bana bakmaz.
Ne diyorsun sen?
Bakayım mı? Bakar mı? Bakayım.
Ya Cemo sana bakıyor. Sana bakıyor. Doğal davran. Doğal davran. Doğal bir şey yap. Doğal davran sana bakıyor. Bilmiyorum. Öyle dur. Aynen, aynen. Aynen öyle.
Ya Tuğba'ya bakıyorum da yanındaki niye tünedi? Gördün mü bardakla mardakla böyle bir şey yaptı. Kriz geçiriyor olmasın kız?
Ne bileyim o kadar tatlı yediler. Bunlar bir şey mi oldu oğlum? Bir şey ateş mi var bunun? Ne oluyor lan?
Ne bileyim abi çok doğallar bunlar. Bana bakmaz ya.
Niye bakmasın oğlum? Bakarlar ya.
Abi bakmaz ya.
Öyle mi diyorsun?
Bence bakmaz yani.
Ay. Ne oldu lan sana? Sana ne oldu lan? He? Oğlum sen... Ana sen platonik aşık mı oldun lan buna? He platonik misin sen? Git bir de gece yatmadan önce günlüğüne yaz lan. Şiirler yaz lan kıza. He platonik aşık mı oldun lan sen? Bak tipe bak tipe, platonik misin sen ona? Sen ona platonik mi oldun? Platonik mi oldun sen ona? Oğlum biraz delikanlı ol aslan gibi. Git açıl oğlum kıza. Erkek adamın şurasında varsa sızı gider hemen tavlar kızı. Anladın mı? Biraz delikanlı olacaksın, delikanlı.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Sağ olun Ezgi Hanım.
Sağ olun, afiyet olsun Ezgi Hanım. Cenan niye bir şey demiyorsun? Bir şey desene, afiyet olsun desene, normalde der.
Yok, hiç önemli değil, ben demiş saydım.
Der normalde. Ya ağzı da böyle değil. Normalde der. Sen müdürüne aşık mı oldun sen? Sen ablaya aşık mı oldun? Sen büyüyünce evleneceksin mi?
Ne ablası lan? Ne ablası?
Evlen.
Aramızda 5 yaş var.
Salak. Bu senin müdürün. Pozisyon icabı 10 yaş daha ekle. <laughs> Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Bana kur yapıyor.
Söyleyeyim mi? Ha?
Dur lan.
Vallahi söylerim ha.
Deme lan.
Kabul et sen platoniksin.
Ben platonik değilim.
Vallahi platoniksin.
Ben platonik falan değilim kardeşim.
Uzakta. Ben kabul ettim lan, sen niye kabul etmiyorsun?
Sus lan! Aşk bu aşk!
Aşk, aşk dedi.
Senden bahsediyor, senden bahsediyor kanka, senden.
Sonunda, sonunda, sonunda.
Güzel kardeşim, aşk değil bu. Aşk değil. Sen bildin müdürüne platonik aşıksın. <laughs> Ha ezik.
Aşığım lan.
Iy, ne bağırıyorsun lan öyle şimdi?
Ben senin gibi değilim oğlum. Ben delikanlı adamım. Gider konuşurum lan.
Ha sızımızı diyordun. Git konuş da kovul salak, otur şuraya.
Konuşurum oğlum ben. Delikanlı adamım. Senin gibi de değilim. Gideceğim şimdi çat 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 her şeyi söyleyeceğim lan.
Kardeşim ağzında fasulye var. Ne konuşacaksın kadınla?
Gidiyorum lan.
Ne?
Yapma ya.
Bana bak. Ha. Kenan niye Ezgi Hanım'ın masasına gidiyor?
Benimle beraber olmak istediği için patrondan icazet alacak.
Salak.
Ezgi Hanım.
Buyurun Cenan Bey.
Kusura bakmayın, gazı var. Gazı var onun, ondan.
Geçmiş olsun.
Lan o kadar ovalama, salacağım şimdi hakikaten. Ezgi Hanım su koyun ben.
Tabii su için.
Ben size bir şey söylemek istiyorum Ezgi Hanım.
Buyurun Cenan Bey.
Bu, şimdi uzun zamandır ben bunu düşünüyorum biliyorsunuz. Ben lafı böyle dolandırmayı falan da sevmem yani. Çat diye söylerim. Belki bu söylediğimden sonra çok kızacaksınız. Belki çok sinirleneceksiniz. Belki de beni işten kovacaksınız. Belki bütün şirkete rezil olacağım. Herkes, bütün iş arkadaşlarım beni parmakla gösterecekler. Ama ben bunu söyleyeceğim. Artık dayanamıyorum Ezgi Hanım. Artık bu benim içimde böyle bir kor olarak kaldı. Ben o koru söndüreceğim burada. Söndüreceğim. Ezgi Hanım, maaşlara zam yapın artık. Zam yapın maaşlara ya. Mahvolduk ya. Lan lafı öyle bir dolandırdım ki ortalarda bir yerde göt korkusu geldi.
Gelir gelir.
Yani Gürhan Bey'e bir danışmak lazım. Yani tek başıma alabileceğim bir karar değil ama değerlendiririz Cenan Bey.
Hı?
Afiyet olsun.
Arkadaşlar afiyet olsun.
Aa, sağ olun, afiyet olsun Gürhan Bey.
Sağ olun Gürhan Bey, sağ olun. Sağ olun Gürhan Bey. Sağ. Ezgi Hanım sağ olun desenize. Ya adam bir şey diyor, sağ olun desenize ama sağ olun de ya. Sağ ol de lan.
Tamam be. Önemli değil, ben demiş saydım.
Sayamazsın ama demesi lazımdı sağ ol diye ya.
Cenan Bey çekilir misiniz acaba lütfen?
Tabii. Ne gülüyorsun lan? En azından maaş konusunu söyledim.
Aşure de kalmamış. Afiyet olsun. Ezgi Hanım, yaklaşık 2 haftadır yüzüme bakmıyorsunuz. Bu böyle olmaz yalnız ya. Yani bizim konuşmamız gerek. İşler yürümez. O ne ya? İşler yürümez Ezgi Hanım lan. Çık kaş.
Varsa şuranda bir sızı Gürhan Bey indiriyor senin kızı.
Yemeğim.
<laughs>
Gürhan Bey.
Ne lan bu?
Merhaba. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Teşekkürler.
Sağ ol hacı, sağ ol.
Gürhan Bey, afiyet olsun desenize Gürhan Bey.
Gürhan Bey. Demiyor lan, demiyor.
Lan Gürhan!
Gürhan Bey! Gürhan Bey!
Dalmışım ya.
Dalmışım diyor, bıraksak boyna dalacak. <laughs> Hani şey ya, <clears throat> neyse yemek yiyelim.
Buyurun Hacı Bey.
Gürhan Bey, madem siz de buradasınız, çok saygılı sevgili Gürhan Bey, ben sizin önünüzde bir şey itiraf etmek istiyorum, müsaadeniz varsa eğer.
Buyurun tabii, buyurun.
Ben Cemile Hanım'dan hoşlanıyorum.
Aa! Ay ne? Ay rezil oldum.
Pardon, ne rezillik Cemile Hanım? Aşk rezillik midir yani? Ayrıca zaten ben sizin Emre Bey'den hoşlandığınızı biliyorum.
Aa! Doğru mu bu?
Ay, yok öyle bir şey nereden çıkardın?
Ne nereden çıkıyor? Çaycağınla konuşuyorsunuz gizli gizli, duydum. Ama boşa ümitlenme Cemile Hanım. Zaten Emre Bey de Tuğba Hanım'dan hoşlanıyor.
Nereden biliyorsun lan bunu?
Çaycağınla gizli gizli konuşuyordunuz, duydum. Ama boşa ümitlenme koçum. Zaten Tuğba Hanım da Cenan Bey'den hoşlanıyor.
Tuğba!
Ay Cenan!
Ben hiç öyle düşünmemiştim ya.
Ya ne düşünmemiştin ya? Kızı oyalama. Ezgi Hanım'dan hoşlandığını söyle bitsin bu.
Ne alakası var lan?
Çaycağında gizli gizli konuşuyordunuz, duydum.
Lan biz niye her şeyi çay ocağında konuşuyoruz?
Ne bileyim lan ben.
Yani gerçekten arkadaşlar burası bir iş yeri. Yani iş yerinde konuşulacak şeyler mi bunlar?
Yani.
Pardon, sen nesin ki ne konuşuyorsun? Senin de Gürhan Bey'i sevdiğini biliyorum.
Oh! Gürhan Bey, ne diyorsunuz? Kıralım mı bu zinciri?
Ezgi Hanım bir saniye, ne yapıyorsunuz ya? Benim sevgilim var. Kadına ayıp. Hadi kadını geçtim. Karıma ayıp ulan. Yani karıma iki sevgili fazla olmaz mı ya? Ayıp yahu. Edep yahu.
Cenan Bey, siz bir şey diyordunuz.
Ya ben kusura bakmayın. Ben garantiye oynayacağım ya. Maalesef. Tuğba. Az önce bir şey söylüyordun.
Evet ama ben garantiye oynayacağım ya.
Emre Bey, bir şey diyordunuz.
Şimdi herkes de garanti oynadı. Kusura bakmayın, ben de kendi kutuma gideceğim. Cemile Hanım aslında yani konuşabiliriz ama.
Ya şimdi garanti...
Tamam. Ben anladım.
Emre! Emre ben risk alırım. Emre!
Var mı risk almak isteyen?
Başlıyor şimdi mutfakta.